Birinci Dünya Savaşı bugünkü dünya düzeninin temellerinin atıldığı, bugün dünyada yaşanan problemlerin büyük ölçüde kaynağı olan bir sömürge paylaşım savaşıdır. Emperyalist bir mücadeledir. Bu videomuzda Birinci Dünya Savaşı'nı bütün yönleriyle anlatan İlkin Başar Özal'ın Kısa Birinci Dünya Savaşı Tarihi isimli kitabı hakkında konuşmak istiyoruz. Eserde savaşın öncesindeki süreç, Avrupa'da savaşa giden yoldaki gelişmeler, savaşın cepheleri, ilk defa bu savaşta kullanılan ve gelişen teknolojinin desteklediği silahlar, deniz savaşları, hava savaşları ve savaşın mirası işlenen konulardan bazılarıdır. Savaşa giden yolun uzun bir sürecinin olduğu anlatılan kitapta bu sürecin yaklaşık 200 yıl olduğu belirtiliyor. Avrupa'da bu 200 yılda meydana gelen ilim, teknoloji, sanat, kültür, medeniyet ve politik gelişmeler üzerinde duruluyor. Yazarın verdiği bilgiye göre Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan hadise her ne kadar Avusturya-Macaristan veliahtı Ferdinand'ın öldürülmesi gibi gözükse de bu savaşın nedenleri çok kabarık bir listeye sahiptir. Savaşa giden yolun uzun bir süreci vardır ve 1756 yılından itibaren yaşanan çatışmalar ve gelişmelerin biriktirdiği gerilim Birinci Dünya Savaşı'na yol açmıştır. Bu yüzden bu savaş için bütün savaşları sona erdirecek savaş değerlendirilmesi yapılmış, fakat bu savaş hiçbir meseleyi halletmediği gibi var olan sorunlara yenilerini eklemiştir. Avrupa merkezli olarak başlayan savaş kısa zamanda dünya geneline yayılarak topyekün ve endüstriyel bir savaş haline dönüşmüştür. Gelişen teknolojinin desteklediği silahlar savaş meydanlarında kullanılmış, sivil halk tarihte ilk defa doğrudan savaşın bir parçası olmuştur. Bu savaşta cephe kavramı değişmiş, savaş çatışma alanından şehirlere ve sanayi merkezlerine kaymıştır. Yazar savaşın anlatımının yoğun olarak ele alındığı Avrupa'nın batı ve doğu cepheleri ile Orta Doğu cephesinin dışında kalan Afrika ve Uzak Doğu cephelerinde yaşananlarını da göz önüne sermek istediğini söyler ve kitabın cepheleri ele alan bir metoda sahip olduğunu belirtir. Savaşa giden yolda Avrupa'da meydana gelen gelişmelerden bazıları büyükkeşifler, rönesans ve reform hareketleri, sanayi devrimi, Amerikan Bağımsızlık Savaşı ve Fransız İhtilali'dir.
Emperyalizm başlığı altında ele alınan gelişmelerde İtalyan Birliği'nin tamamlanması, Alman Birliği'nin sağlanması ve sömürgeleşme konularıdır. Avrupa'da 1870 yılından 1914 yılına kadar devam eden bir dönemden bahseder yazar. Bu dönem Avrupa'nın kendi içinde savaşmadığı, barış ve huzur içinde geçen bir dönemdir. Bu zaman diliminde bölgesel barış korunmuş, ekonomik refah artmış, teknolojik ve bilimsel buluşlar yaşanmış, edebiyat, müzik, heykel, tiyatro, resim alanlarında büyük eserler vücuda getirilmiştir. Altın çağ görüntüsünde bir dönemdir. Yazara göre yaşanan bu refah ve huzur döneminin perde arkasında sömürgeleşme vardır. Ezilen halklar, bu halkların sınırlanan hakları, özgürlükleri, ağır şartlar altında çalıştırılan işçiler bu refahı beslemekteydiler. Emperyalizm gerçek yüzünü bu barış ve huzur içinde geçen dönemle gizlemiştir. Avrupa'daki lüks yaşam ve gelişmişlik Avrupa dışından sağlanan desteklerle sürdürülmektedir. Eserde batılı güçlerin ürünlerini pazarlamak için dış ülkelerde gösterdikleri ticari faaliyetler, ticari imtiyazlar elde etme mücadeleleri hakkında da bilgi veriliyor. Batılı güçler ürettikleri sanayi ürünlerini dış pazarlarda satabilmek ve dünya genelinde yaptıkları ticareti geliştirmek için birçok yol izlerler. Latin Amerika'da Avrupa vatandaşlarının toprak satın alabilmesi, düşük vergiyle ticaret yapabilmesi, dini inanç serbestliği gibi ayrıcalıklar, imtiyazlar ilgili devletlerle imzalanan anlaşmalarla sağlanır. Osmanlı topraklarında da kapitülasyonlar sayesinde ticaret yaparak vergi indiriminden faydalanırlar. Çin'de ise ticaret yapma ve fabrika kurma hakkının ötesinde sadece kendilerinin yönettiği mahallelere sahiplerdir. Buralara polis bile giremez. Bu durum Çin'de huzursuzluklara neden olur ve bu yüzden ayaklanma çıkar. Boxer ayaklanması denen bu ayaklanmada ülkedeki yabancılar hedef alınır ve ayaklanma 2 ay devam eder. Ayaklanma bastırıldıktan sonra batılı güçler intikamlarını iktisadi yönden alırlar. Amerika ve Japonya'da emperyal mücadeleye girerler. Bu durum diğer güçleri rahatsız eder. Emperyalist güçler arasındaki rekabet Uzak Doğu'da ve Afrika'da da şiddetli bir şekilde yaşanır. Afrika sömürgeleştirilir ve Avrupalı güçler arasında paylaşılır. Birinci Dünya Savaşı'na giden yoldaki bu gelişmelerden bahsettikten sonra şimdi bu savaşın bizimle alakalı en tartışmalı konularından biri olan Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na nasıl katıldığı konusu hakkında kitapta verilen bilgiye bir göz atalım.
Osmanlı Devleti'nin ittifak arayışında ilk tercihinin aslında Almanya olmadığını, İngiltere olduğunu öğreniyoruz. Ahmet Rıza ve Nazım Beyler 1908 yılında Londra'da İngiltere Dışişleri Bakanı Sir Edward Grey ile görüşürler. İngiltere anlaşma teklifini reddeder. Bunun üzerine Ahmet Rıza Bey ittifak bloğunun lideri olan Almanya ile görüşür. İlk etapta Almanya'da Osmanlı Devleti'nin bu teşebbüsünü olumsuz karşılar. İkinci defa İngiltere ile bir görüşme daha olur. Bu görüşmede olumsuz neticelenir. İngiltere ile yapılan ikinci ittifak görüşmelerinde bulunanlardan birisi de Maliye Bakanı Cavit Bey'dir. İngilizlere Anadolu'da demir yolları inşa etmek için yeni imtiyazlar tanır. Büyük savaş gemileri yapılması için yeni siparişler verir. İngilizler bütün bunlara rağmen ittifak talebini yine reddederler. Daha sonra Dahiliye Nazırı Talat Bey Mayıs 1914'te Rusya Dışişleri Bakanı ile görüşür. Rus Bakan İngiltere ve Fransa'nın onayı olmadan bir anlaşma yapmanın mümkün olmayacağını bildirir. Yazar burada durumu şu sözlerle değerlendirir. Avrupa devletleri Osmanlı İmparatorluğu'yla ittifak yapmayı kabul etmiyorlardı. Almanların kapısı defalarca çalındı. Romanya bile bu teklifi reddetti. Bütün bunlar bir bakıma doğaldı. Çünkü Avrupa'nın hasta adamının yaşaması değil, ortadan kalkması gerekliydi. Şark sorunu olan toprakların parçalanması şarttı. Bu gelişmelerden sonra Osmanlı Devleti Almanya ile ittifak yapmaya zorlanır. Enver Paşa İstanbul'daki Alman Büyükelçisi'ne ittifak teklifinde bulunur. Daha önce Osmanlı Devleti ile ittifakı reddeden Almanya bazı şartlarında değişmesiyle teklifi kabul eder ve ittifak sağlanır. Birinci Dünya Savaşı'nın mirası başlığını taşıyan bölümde savaş sonrasındaki gelişmeler hakkında bilgi veriliyor. Birinci Dünya Savaşı bitmiş fakat problemler devam etmektedir. Hatta yeni sorunlar ortaya çıkmıştır. Savaştan sonra uluslararası çalışmalar yapılır. İlk olarak bugünkü Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın temeli olan Milletler Cemiyeti kurulur. Türkiye bu cemiyete 1932 yılında katılır. Bu alanda başka çalışmalar da yapılır. Savaş sonrasında ortaya çıkan gelişmelerden birisi de ekonomik sarsıntılardır. Avrupa'da, Amerika'da bu dönemde ekonomik sarsıntılar baş gösterir. Bu sıkıntılar daha sonra büyüyerek bütün dünyaya yayılır. Bu ekonomik krizin yol açtığı en büyük sorun yazara göre Avrupa'da faşizmin yükselmesidir.
Kitapta bu yöndeki gelişmeler Japonya ve ultranasyonalizm, İtalya, Mussolini, faşizm ve Almanya, Hitler, nazizm başlıkları altında incelenir. Son söz olarak Birinci Dünya Savaşı ve ardından İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünyada yaşanan hadiseler ve bunların sonuçlarını yazar şu sözlerle değerlendirir. 1 Eylül 1939 tarihinde İkinci Dünya Savaşı başladı. İlk savaşın yol açtığı sorunlar ikincisinin nedenlerini oluşturmuştu. Sorunlar bu savaşla da çözülmeyecekti. 1945'e gelindiğinde Avrupa dünya üzerindeki hakimiyetini kaybedecek, Amerika ve Sovyetler tarafından dünya liderliği için verilen mücadele Soğuk Savaş düzenini doğuracaktı. O zamandan bu zamana belki yeni bir dünya savaşı yaşanmadı ama bölgesel savaşların arkası da kesilmedi. Halbuki 1918 yılında evlerine dönen politikacılar, komutanlar ve askerler çocuklarına ve torunlarına nasıl bir miras bıraktıklarının farkında olmadan savaşı sona erdirdiklerini düşünerek ailelerine mutlulukla sarılmışlardı. Elimdeki Kısa Birinci Dünya Savaşı Tarihi isimli kitap Timaş Yayınlarınca yayınlanmış olup baskı tarihi 2018'dir. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.